Herkese selam arkadaşlar. Bugün klanla beraber troll yapıyoruz. <laughs>
Kanka olayı da anlat istersen de. <laughs>
Şimdi karşımdakiler yirmi altı, yirmi yedi, yirmi iki seviye. Biz şey yapıyoruz. E, ilk başta bütün elleri verip sekiz el verdik. Sonradan comeback atacağız. Bakalım olacak mı?
Kanka ben bir de veriyormuşuz maçı.
Yakın bir daha var.
Bir kişi kaldı.
Aa ben adam bitti zannediyorum amına koyayım.
Sen oraya çıkmayı nereden biliyorsun lan? Yaşın yetiyor mu?
Gladio kazandı.
<laughs>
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 Ay.
Bombayı kur ve patlat.
O değil de K D'ler sikilecek gibi ha, bir şey söyleyeyim mi?
Ya sikilsin amına koyayım.
Sikimden benimki. <laughs>
Ya toprak alışık diyeceğim de toprak beleşe göte gitti adam vura vura pezevenk.
Yılın en iyi videosu olacak.
Çık da biraz kill alak be.
Tamam ben buradayım, girin alın.
Sikerim amına koyayım K D'sini, yılın en iyi videosu.
Kanka
Vantu'da bak, bekleme yapmamış.
E çıkın artık, ikisi de benimle ilgileniyor.
Bir kişi kaldı.
Lan ne bitmez ki bunlar.
Bomba kuruldu.
Lan dur bir tepki ver lan lan.
Gladio kazandı.
Sıkıyorum bir dön bak. <laughs> Ne oluyor, kim sıkıyor?
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Adam hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor.
Bombayı B'de sanıyor ya. Bunları geç atmam lazım abi bombayı.
Abi adamlar ekmek bıçağıyla koşuyor, normal yani.
<laughs> Bir Komutan.
S.
Komutan, adamlar çok iyi, desteğe gel.
Fazla iyiler, ben onları alamam. Al içinde patlasın orospu çocuğu. Patlamadı.
Ananı avradını. Hepsi geldi lan buraya, korktum.
Nerede?
Bir kişi kaldı. Kafadan.
Bunu bilmiyorum. Aa kör oldum, kör oldum.
Tek başınasın. İki Gladio kazandı.
Mert ne yapıyorsun kanka?
Avcısı.
on altı can.
<laughs> Ne bileyim.
Oğlum bir döneyim dedim, vurabilecek mi?
Bombayı kur ve patlat.
Vuramıyordu. <laughs>
<laughs>
Toprak izledim de.
Ben Mert izliyordum kanka.
Adam vuramadı amına koyayım. Oğlum bir şey diyeceğim, bunlar çıkana kadar bence biz bunları indiririz. <laughs> Yazık lan. Çamaşır oynuyor oğlum onlar. Onlar
Arkalayalım mı çamaşırdan?
İki kişi, bir kişi.
Aga yalnız adama sıkmıyorum tamam mı?
Tam Gladio kazandı.
Eğim sağda solda, adam, bana da, adam da bana sıkmıyor. Sağıma soluma sıkıyor.
<laughs> Vay orospu çocuğu.
Bombayı kur ve patlat.
Dur efsane bir ses yap.
O değil de comeback yerlerse. Abi altıya on gidiyorum, şuna bak.
Aga aşırı komik olur. Kill alamadım, git T K at. Bunlara da T K demezsin be.
Bir kişi kaldı.
Ya amına koydum onun. Müzik falan açıyoruz amına koyayım, o derece iyiyiz yani. O orospu evladı tamir pusuyor.
Onun var ya pusulabilecek her yere baktım.
Tamir. Öldü güzel.
Aga diğer el aldığım sete bakın. Efsane.
Gladio kazandı.
Devre.
Of.
Roller değişiyor.
Tam vakti.
Bir de
Bomba
Ama sete bakın.
yanlışlıkla vuruyorlarmış. Bir şey değil mi?
bölgelerini koru.
Bir de yanlışlıkla vuruyorlarmış.
O zaman sıçarız işte. Bunlara da yenilmek olmaz be.
Uzatırız da hani yenilmeyiz. Oğlum info info alıyorlar bunlar.
Kendi base.
O zaman bir de dabbe taktiğiyle gelin.
Bir kişi kaldı.
Yazık lan. <laughs> Okey.
Gladio kazandı.
Ya abi ben M dokuz yüz iki atacaktım ona. Bu ne lan, M dokuz yüz iki aynı yere gitmiyor işaretle, bir dakika.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Abi ya ne troll ama.
Efsane, sen hala videoda mısın?
Harbi.
Oğlum benim M dokuz yüz iki niye artı dört?
Kaç olmasını istersin?
Aga bu artı sıfır olmalıydı. Ya can ebeni sikeyim.
Ne sandın yarram?
Ya
Tek başınasın.
Lan?
anasını ya vurdu beni.
otuz yedi can. Oğlum bir dakika dur. Verme ha.
kırk beş can kapı.
Şşş. Kanka ikisini de alman gerekiyor.
Şakaten ha. Üçünü.
Tamam, ikisi bot, diğeri tek. Bunların yeleği falan da yoktur. Oyunu alırsın.
kırk beş canı vardı.
<laughs>
Bunun mu?
Kanka.
Aa sıçtı.
Onun evet. Tabancayla.
Bomba kuruldu.
Oğlum bomba bomba kuruyorlar.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi, bir kişi
Tamam helal alır.
Oğlum adam bir bakmıştır E tuşu ne işe yarıyor diye.
kaldı.
Yazıyor ya orada.
Lan dalga malga geçiyoruz da attığın smoke sikim.
Zamana mamana oynuyor ha. Zeki çocuk. Bak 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 silah gözükmüyor kanka, çaktırma. Bir tane daha vur bakayım. <laughs> Kanka hiç fake verme, git vur direkt.
Lan!
Git vur, git direkt vur.
Oha!
Lan!
Zula
Ananı
Oha!
kazandı.
Lan!
balına
Lan mal mısınız amına koyayım?
Bomba bölgelerini koru.
Al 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 al. Boş ver M dokuz yüz ikiyi.
Çek ne çekiyorsan çek amına koyayım.
balını yiyeyim.
Ya amına koyayım al işte, küçümsedik adamları, içimizde geçecekler. <laughs> Bir de yeniyorlarmış.
Ben daha basar mıyım?
Kendi base.
Aga basmayın basmayın. Oğlum ben size dedim sekiz el çok diye.
Bunlar şimdi map'i gezer amına koyayım. Nereden gitsek diye düşünürler.
Aha üstten çatışma var. Uf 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 uf.
Çamaşır üç.
Bir kişi kaldı kafadan.
Lan bu bana nereden sıkıyor? Alttaymış ya sıçayım bıçağına senin ama. Çiz çiz yirmi dört canı var.
Gladio kazandı.
<laughs>
<laughs> Yazık lan.
Şerif beni niye öldürttü?
Ne sandın
Bomba bölgelerini koru.
Kanka adam aşağı atlamıştı.
lan?
Adam uşak adamına koy.
Benlik bir şey yok ya. Hı, amına.
Dur onların base'ine bir bomba atayım. Acaba ne olur? Üçü de ölür mü? Şu tam mavi kutuya atacağım kanka.
Yedi var. İniyorlar lan bombayı.
Bir şey değil mi? Uzaması daha iyi oldu ha. Daha çok kill alacağız amına koyayım. Ya ne ağladın be? Oyun pay to win yarram, ne ağladın?
Anana yatırmadığımıza dua et.
Şşş, oruç oruç.
Ananı avradını pusuculuğa bak. Biri küçük mer, biri, biri kendi mer, biri kendi mavi.
Bir kişi kaldı.
Ne?
Gladio kazandı.
Yeter ama.
Aga bu arada hepimizin mi susturması var
Ay Şerif.
Bomba
ya?
Evet.
bölgelerini koru.
Klanca.
Bir dokuz oldu. on beş roundmuş lan maç. Kanka maç on beş round.
Odayı bunlar kurdu oğlum, ne bekliyorsun? Ananı satayım.
<laughs> Süreyi de ellemiş. Bak en azından süreyi ellemiş adamlar.
<laughs> Kanka aşağıda bir tane daha var.
Adamlar gömüyor.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Nereye kaçıyorsun lan?
Gladio kazandı.
<laughs> Yazık, arkasından dönmüş kaçıyor adam ya.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ne sandın yavrum?
<laughs>
Allah'tan süre şöyle bir beş dakika falan değil lan. Yoksa beş dakika bunların bokunu beklersin anasını satayım.
Ne tilt olurdum abi. Onları sikeyim. Ben geliyorum bir dakika.
Oğlum. Deniz. Nasıl silahıma çok iyi değil mi kanka? Aşağıdan ses var ha Deniz.
Tek başınasın.
Aga! elli yedi can. Balını seveyim. Şeyde çamaşır geçti.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kanka maksimum o gri taşın arkasına geçecek kadar zeki.
Bir kişi kaldı. İki kişi tam kafadan.
<laughs>
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yo. Ben babamın parasını vermiyorum ki. <laughs>
Bir kişi kaldı. İki kişi tam Gladio kazandı.
Ne oyundu be? Çok iyi oyuncular ha.
Bak.
Helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Helal lan, dokuz round aldılar. Bak bir roundu kendi başlarına aldılar.
Aynen.
Nereye bitirelim de ben de bir duşa gireyim amına koyayım.
Hakikaten ha.
Ben de geleyim mi duşa?
Olur.
<laughs>
Vallahi olur.
Amına koyayım. Ne de abaza bir insan.
Aga ben bombayı atana kadar bunlar maviye geçmemiş oluyor ya.
Ben de maviye geçmiş diyeceğim diye bekliyorum amına.
O ne lan, bir aşağı mı geçmiş? Ama kuantum sesi geldi. Bence bunlarda kuantum yoktur.
<laughs> Ben de o benim o benim.
Nerede lan bunlar? Lan?
Oha alttalar.
Alttan bastılar mı lan yoksa?
Bomba kuruldu.
Oha!
Evet.
Oha!
Amına koyayım.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İbnelere bak.
F B I yapılan B B B B alttan B gitmiş.
Bomba be. Vay orospu çocuğu.
Yanda. Arkan gerizekalı.
Ya oraya pusmazsın be.
İki kişi, bir kişi kaldı. Temiz iş.
<laughs>
Kanka çöz seni çöz ya.
Bitsin abi, çok uzadı maç.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ama helal olsun, bir anda kendi başlarına aldılar.
Ya tamam caz yapma be.
Bomba bölgelerini koru.
Ne sandın yarram?
Kanka şarkı açın da dinleyek be.
Oo sen iste yeter ya. Dur dur ben açacağım ama.
Beynimizi öpecek bir şey açmayın yeter.
Oho öyle desene ya. Al sana en babasından basam benim.
Aha yedi lan. İlginç, maviye geçebilmiş.
Yemin et.
Abi bu şarkı çok iyi, bunu dinleyin.
Bir kişi kaldı.
<laughs> doksan sekiz can kanka. Çıktı çıktı kapıdan.
Gladio kazandı.
O körlük başlangıcı mı öyle? Deniz.
Bomba bölgelerini koru.
Evet. Nereden bildin? Toprak bir kill aldı amına koyayım. K'den yarrağı yemez.
Ya benimkinde bir şey olmaz.
Zaten K'den bire sabitlenmiş. Oğlum vurdu o yirmi beş can.
Karşımıza oturacaksın zorla. Masada bir tabak yemek asıl tadı kan.
Tenteden atladı.
Köşe başı takılıyor zorba.
Tamam girdi biri de. Kanka oyna oyna.
Bizim mahallenin katı sınırları var. Bilemem, bana soru sorma.
Vurursun onu.
Şeytan da kulaklara fısıldadı
Bir kişi
Hele.
bak.
kaldı.
Sana bir ipucu, bu da son bar. Yer altında gedomuzun bu karanlık kısımları dar. Trafikte kovala devam ki. Geceleri kumara devam ki. Söndürme dumana devam ki. Keyfim yerinde bugün ondan devam ki.
Kaçıyor kaçıyor.
Trafikte kovala devam ki.
<laughs> Helal.
Gladio kazandı.
Geceleri kumara devam ki. Söndürme dumana devam ki.
Maçı kazandın.
Keyfim yerinde bugün ondan devam ki. Devam ki. Devam ki.
S G G.
Devam ki.
Oğlum ya keşke on dört round vereydik amına koyayım.
Devam ki. Devam ki. Devam ki. Keyfim devam ki.
Aga yapma lan. iki saat sabaha kadar böyle.
Devam ki. Devam ki.
Ama bir şey diyeceğim, bu diğer oyun on roundtu.
Devam ki. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Keyfim yerinde bugün ondan devam ki.
Troll videosu için e, daha çok troll videosu için beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.